Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nahl Suresi 120. ayet-i kerimede beraberiz. İnne şüphesiz, inne İbrahim'e şüphesiz İbrahim kâne idi demek. Ummeten bir millet, kaniten itaatkar, lillahi Allah'a itaat eden, hanifen, hanif yani sadece Allah'a ibadet eden, ondan başka kimseyi Rab olarak görmeyen, velem yeku ve lem madı medi demek. Normalde bunu mesela yekun diye görebiliyoruz. Bu halde var. Kâne fiili. Lem'den sonra bu şekilde olabiliyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'de lem yeku şeklinde farklı yerlerde de geçiyor. Velem yeku olmadı minel müşrikin. O müşriklerden de olmadı diyor. Verily doğrusu İbrahim, Abraham was an ummah, bir ümmet idi. Burada parantez içerisinde a leader, bir lider, having all the good, bütün righteous qualities, doğru niteliklere sahip olan bir liderdi. Ya da for a nation, bir millet idi. Obedient to Allah, Allah'a itaat eden, Hanif. Hanif'i de şu şekilde açıklıyor. To worship none but Allah, Allah'tan başka kimseye kulluk etmeyen, and he was not değildi, one of those, dan biri değildi. Who were el müşrikin, müşrik kimselerden biri değildi. Polytheist, birden çok tanrıya inanan, idolaters, putperest, pagan, disbelievers, kafir, in the oneness of Allah, yani Allah'ın bir oluşunu inkar eden birisi değildi. And those who joined partners with Allah, yani Allah'la beraber ortaklar edinen kimse biri değildi. Şakiran, şakiran teşekkür eden, şükreden, li en'umi, yani onun nimetlerine, nimet kelimesi bu. Onun nimetlerine şükreden biriydi. İctebehu seçti ve hedehu ve iletti, doğru yola iletti. İle sıratın müstakim, doğru yol sıratın müstakim şeklinde.
He was thankful for his Allah's favors. Yani Allah'ın desteklerinden dolayı, nimetlerinden dolayı ona teşekkür eden, şükreden, müteşekkir biriydi. Allah chose him, Allah onu seçti. As an intimate friend, samimi bir dost olarak, hani İbrahim Halil diyerek geçer. And guided him to a straight path. Onu yönlendirdi. To a straight path. Onu doğru yola ulaştırdı, erdirdi. Doğru yolda Islamic monotheism, İslami tek Allah inancı, neither Judaism, ne Yahudilik, no Christianity, ne de Hristiyan. Burada Hz. İbrahim Efendimiz hem Yahudilerin hem Hristiyanların saygıyla andığı bir peygamberdir. Ondan bahsederken hep iyi bahsederler. Hatta onunla ilgili Yahudiler onun Yahudi olduğunu, Hristiyanlar Hristiyan olduğunu iddia ederler. Ama Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinde onunla ilgili bir cevap var. Yani siz nasıl İncil ve Tevrat ondan sonra gelmişken siz nasıl İbrahim Aleyhisselam'ın Yahudi ya da Hristiyan olduğunu iddia edersiniz mealinde bir ayet-i kerime vardır. Ali İmran Suresinde bu mevcut. Evet, orada Hz. İbrahim Efendimiz'le alakalı onun Hanif bir Müslüman olduğunu görüyoruz. Ve eteynehu, ve ona verdik fi dünya, dünyada hasene, ona dünyada iyilik verdik. Ve innehu, ve şüphesiz o fil ahireti, o ahirette lemine salihin, o ahirette de salih olan kimselerden. And we gave him, biz ona verdik, good, iyi verdik in this world, bu dünyada, and in the hereafter, ve ahirette he shall be of the righteous, kendisi salih kimselerden olacaktır. Yani he shall be of the righteous, salih kimselerin arasında olacak. Sümme, sonra evhayne, vahyettik, ileyke, sana vahyettik, enittebi'a, tabi ol, millete İbrahim'e, İbrahim'in dinine. Burada millete ifadesi din anlamında. Millete İbrahim'e Hanife. Hanif İbrahim dinine tabi ol diye biz sana vahyettik. Ve mâ kâne, o olmadı. Minel müşrikin, o müşrik kimselerden olmadı. Then we have sent the revelation. Biz gönderdik. Vahiy gönderdik to you, sana. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, saying, follow the religion of İbrahim, Abraham, İbrahim'in dinini takip et. Hanif, Islamic monotheism, İslami tek Allah inancı. Ne? To worship none but Allah. Yani ondan başka kimseye ibadet etmeme konusunda ona İbrahim dinini, İbrahim, Hanif olan İbrahim dinini takip et dedik. And he was not değildi. O müşrikin, müşrik kimselerden değildi. Polytheist, politeistlerden, yani birden çok, burada politeist birden çok Tanrı'ya inanan, idolaters, putperestler, and disbelievers, kafirlerden değildi. İnneme, inneme ancak anlamda cu'ile, bu ceale fiilinin edilgen hali yapıldı. Cu'ile sebtu, sebt cumartesi anlamında. Alellezine, ale hakkında, ellezine anen ihtelefu fi, ihtilafa düşenler konusunda yapıldı. Yani cumartesi günü ancak ihtilafa hakkında ihtilafa düşen kimseler için yapıldı. Ve inne rabbeke, şüphesiz senin Rabbin le elbette yehkumu hükmedecektir. Beynehum, onların arasında yevmel kıyameti, kıyamet günü fîme fi hakkında me şey kânû fihi hakkında yahtelefun ihtilafa düştükleri şeyler konusunda senin Rabbin mutlaka onların arasında hüküm verecek. The Sabah, sabah cumartesi anlamında, sabt yani Arapçada yedinci gün anlamında. Çünkü orada birinci gün pazardan başlıyor. Yani yevmül ehad deyip o şekilde 2-3 şeklinde devam eder. Yani sayılarla gün söylenir. Burada da cumartesi günü yedinci gün oluyor. The Sabbath was only prescribed, reçete edildi. Bu reçete edilme ifadesi mesela İngilizce çeviriye baktığımızda oruç içinde kullanılır, savaş içinde kullanılır bu ifade. For those who differed.
Ayrılığa düşen, concerning it, onun hakkında ayrılığa düşen kimseler için reçete edilmiştir. Onlara yapılmıştır. And verily your Lord, senin Rabbin muhakkak will judge, hükmedecektir. Between them, onlar arasında, on the day of resurrection, kıyamet günü, about that wherein they used to differ, onların ayrılığa düştükleri konu üzerinde. Bu used to differ derken used to'nun kullanılmasının sebebi de yani dünya hayatında bir ayrılığa düşme durumundan bahsetmekte. Evet, bir sonraki ayet-i kerimede ud'u, davet et, ile sebili rabbike, sen Rabbinin yoluna, bil hikmeti, hikmet ile, vel mev'izeti, aynı zamanda öğütle davet et, vel mev'izetil haseneti, yani güzel bir öğütle davet et, ve cedilhum, ve mücadele et onlarla, billeti ile hiye ahsenu, iyi olan şeyle, buradaki elleti an en hiye ahsenu, en güzel olanla onlarla mücadele et. İnne rabbeke, muhakkak senin Rabbin, huve, o, e'lemu, en iyi bilen, e'lemu bi ile beraber kullanılıyor. Yani bir şeyi en iyi bilen derken e'lemu bi. Men dalle, sapanı, an sebilihi, yolundan sapanı en iyi bilen, ve huve e'lemu, yine en iyi bilen, bil muhtedin, aynı zamanda doğruyu bulan, hidayete eren, hidayete erdirilen kimseler de en iyi bilendir. Invite mankind, insan oğlunu davet et. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, to the way of your Lord, Rabbinin yoluna davet et. Yani İslam'a davet et. With wisdom, burada hikmet ile wisdom, with the divine revelation, bu ilahi vahiy ile, and the Quran, aynı zamanda Kur'an'la davet et. And fair preaching, adil bir vaazla, yani doğru bir nasihatla diye demiştik biz orada. Burada fair preaching, preach vaaz etmek, fair adil. And argue with them, onlarla tartış. In a way that is better, iyi olan bir yol ile onlarla tartış diyor. Yani iyi bir şekilde. Truly, doğrusu, your Lord, senin Rabbin, knows best, en iyisini bilir. Who has gone astray, Kimin saptığını, from his path, kendi yolundan, and he is the best, yine en iyi haberdar olandır, aware of those who are guided, kimin de hidayete erdirildiğini senin Rabbin en iyi bilendir diyerek bu ayet bu şekilde İngilizceye çevrilmiş. Tabi burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme insanları İslam'a davet etmesi, Rabbinin yoluna davet etmesi istenilmekte. Aynı zamanda bu inanan her insanın da görevidir. Yani burada Müslüman bazı konuları sadece dini bilen kimselere, yani kendince o bir başkasının dini bildiğini düşünüyor ve ona havale ediyor adeta. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Bu her Müslümanın sorumluluğudur. Yani birini kendi dinine davet etme sorumluluğudur. Tabii bu da neyle oluyor? Bilgiyle, öğrenmeyle oluyor. Peki burada sıralama nasıl olacak? Yani kim davet edecek? Gücü yeten herkesin bunu yapması lazım. Biliyor, yani normal dünyalık bir meseleyi öğrenebilen bir insanın din konusunda da gayret etmesi gerekiyor ki zaten inandığı bir şeyi bir insan niye öğrenmez ki? Yani burada kasıtlı bir öğrenmeme durumu varsa ki Allah korusun bunun cezasıyla da karşı karşıya kalacaktır. Evet, yani dinden ne öğrendin, bunu nasıl kullandın? Tabii bu mesele sadece dinle alakalı değil, öğrendiğimiz şeylerin tamamını Allah rızası için öğrenme niyetinde, amacında olmamız lazım. Bu da ayrı bir mevzu. Ve in akabtum, yani siz akabtum ceza vermek anlamında. İn sase ceza verirseniz fe, bu inin devamı fe ile, yani ikinci cümle ceza verirseniz fe akibu cezalandırın bir misli karşılığı ile me uqibtum cezalandırıldığınız şeyin, siz kendinizin cezalandırıldığı şeyin, cezalandırıldığınız şeyin karşılığı ile ceza verin. Ve le in sabertum, eğer sabrederseniz lehuve hayrun, bu daha hayırlıdır. Burada in sabertum sabrederseniz lehuve burada muhakkak elbette gibi. Bakın şurada inin devamında f, burada le, burada vurgu maksatlı anlamın pekiştirilmesi noktasında le kullanmış. Huve hayrun daha hayırlıdır. Lissabirin. Yani bu sabredenler için eğer sabrederseniz bu sabredenler için daha hayırlıdır. Muhakkak daha hayırlıdır. And if you punish your enemy, sen düşmanını cezalandırırsan, o you believers in the oneness of Allah. Siz düşmanınızı veyahut burada Allah'ın, muhtemelen şurası disbelievers şeklinde olmalı. Çünkü ya da düşmanınızı diyor ve devamında you believe, oh you believers in the oneness of Allah. Ey siz Allah'ın birliğine iman eden kimseler. Yani parantez içerisinde ikisini alınca da farklı anlam çıkıyor gibi. Sanki burada iman edenlere birisini cezalandıracak olursanız ki onun da düşmanınız olduğunu söylüyor. Then punish them with the like of that. Onları cezalandırın benzeriyle, that which you were afflicted. Yani sizin acı çekmenizin bir benzeriyle onları cezalandırın. Aşırıya gitmeyin diyor. Buna bir müsaade var. Yani siz ceza görmüşseniz, birisi size acı çektirmişse onu cezalandırabilirsiniz. Ama but if you endure patiently, katlanırsanız, sabırlı bir şekilde katlanırsanız, sabrederseniz, verily it is better, daha iyidir. For as sabirun, sabir yani sabreden kimseler için, the patient. Bu patient sabırlı demek. Aynı zamanda hasta anlamında da kullanılan bir kelime. Buradaki anlamda sabırlı anlamında. Evet. Burada ise vasbir, sabret. Ve me sabruke, senin sabrın illa billah. Senin sabrın ancak Allah iledir. Ancak Allah'tandır. Ve la tahzen, ve üzülme, aleyhim, onlara üzülme. Ve la teku, olma, fi daykin, darlık içerisinde, hüzün içerisinde, bir daralma halinde olma. Mimme mindandan me şey yemkurun. Yani onların uydurmakta, tuzak kurmakta oldukları şeylerden, bu mekara fiilinden tuzak kurmak, kurdukları tuzaklardan dolayı da sıkıntıya düşme. And endure you patiently. Sen sabırlı bir şekilde katlan, dayan. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, your patience, senin sabrın is not but from Allah. Yani ancak sadece Allah'tandır. And grieve not, üzülme, over them, onlar üzerine. Polytheists, birden çok Tanrı'ya inanan, and pagans, o paganların, putperestlerin haline üzülme. And be not distressed, yine sıkıntıya düşme. Because of, dan dolayı, what they plot. Onların kurdukları tuzaklardan dolayı da sıkıntıya düşme.
Burada bakınız, konuşulan kimseler, yani Peygamber Efendimizin karşısındaki kimseler hep inanmayan, müşrik olan kimseler. Ve hayat, Peygamber Efendimizin hayatı hep onlara karşı bir takım şeyler anlatmakla geçmiş. Rabbimiz de onların yaptıklarına karşı sabırlı ol şeklinde söylüyor. Bugünün dünyasında maalesef Müslümanlar artık birbirlerine sıkıntı çıkarmaya başlamışlar. Birbirlerini tekfir etme aşamasında, birbirini farklı şeylerle suçlama durumundalar maalesef. Rabbim tümümüzün kalbini din üzerine birleştirsin ve birbirimize Müslümanca işler yapmaya vesile olmayı nasip etsin. Bilgimizi, rızası dahilindeki amellerimizi Rabbim artırsın. İnnallâhe şüphesiz Allah me'a beraber ellezîne tekav takva sahipleriyle beraber. Bu takva sahibini hep İngilizce'de öğrendiğimiz bir şey vardı. Sorumluluklarını yerine getiren. Vellezîne hum ve muhsinun iyilerle beraberdir. Evet, truly Allah is with those who fear him. Kendisinden korkanlarla, parantez içerisinde keep their duty to unto him, ona karşı sorumluluklarını yerine getirenlerle beraberdir. And those who are muhsinun, o muhsin kimseler, good doers, iyilik yapanlarla beraberdir diyor. Bununla ilgili de 9. surenin 120. ayetine atıfta bulunmakta. Burada da Tevbe suresini görüyoruz. Oraya bakılabilir. Yani bu iyiler kimdir diye. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim.